Evet, bugün The Locust videosuyla karşınızdayım. Yeni bir canavar çıktı. İsmi de The Locust. Bu canavar sizin televizyonunuzun içine giriyor ve saat gece 3 oldu mu o televizyondan geri çıkıyor. Bugün onun internetteki korkunç videolarını izleyeceğiz ve bu videoları izlerken The Locust sizi arayabiliyormuş. Hadi o zaman başlayalım. Evet, şimdi internette birkaç tane The Locust videosu buldum. Bakın gördüğünüz gibi birinin televizyonun içine girmiş ve şu an televizyona vuruyor. Bakın görüyor musunuz? İşte The Locust canavarı bu. Gördüğünüz gibi birinin televizyonun içine girmiş ve bu şekilde camı yumrukluyor. Bakın. En sonunda televizyonun camını kıracak tabii ki de. Bakın vuruyor ve bu şekilde sesler çıkartıyor. Evet, şimdi diğer videomuzu başlattım.
Hello?
Çok eski bir video bu. Bir tane adamın televizyonun içine girmiş bakın.
What do you want?
Televizyonu şu anda ele geçirmiş arkadaşlar.
What do you want?
Adamın televizyonunu ele geçirmiş şu anda. Televizyonun içine girmiş. Ve gece 3'te bu şekilde kendi kendine açılıp bu şekilde insanları rahatsız ediyor arkadaşlar bu canavar.
Please go away. Please go away. Go.
Bak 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 bak. Arkadaşlar şu anda adamın televizyonunu... Oo! Adamın televizyonuna vuruyor şu anda. Sesleri duyuyor musunuz? Oh, bakın adamın televizyonunu kırdı resmen. Gördünüz mü? Televizyonun içine girmiş çünkü bu tamamen. Ve şu anda adamın televizyonundan dışarı çıkıyor. Arkadaşlar bu The Locust. Aa bak çıktı, dışarı çıktı televizyondan. Oğlum bu bayağı bir korkunç bir canavar ya. Arkadaşlar bunun hakkında daha fazla videonun gelmesi istiyorsanız video like atmayı kesinlikle unutmayın. Ne kadar çok like gelirse The Locust hakkında o kadar çok video çekeceğim. Bakın televizyondan dışarı çıkacak şimdi. İnanılmaz bir karakter ya. Ve buna çok benzeyen bir tane daha Oha! Ne yaptı? Bakın video burada bitiyor arkadaşlar zaten. Evet, şimdi yeni bir video izliyoruz. Arkadaşlar korkanlar videoyu varsa videoyu hemen kapatabilir. Şu anda bir televizyonun içini izliyorsunuz. Bakın her an The Locust gelebilir bu arada. Korkarsanız arkadaşlar sakın bir tepki göstermeyin. The Locust her an gelebilir şu an. Şu anda bir televizyon görüntüsü izliyoruz. Videoyu ilerletmeden sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çünkü televizyonu birazdan ele geçirecek. Sakın ilerletmeyin videoyu. Bakın korkunç korkunç resimler çıkıyor arkadaşlar televizyonda.
Oh, oh, gördünüz mü, oradaydı. Orada vardı. Gördünüz mü The Locust'u? The Locust oradaydı. Oha bak. Oha. Orada kalp gibi bir şey vardı. Gördünüz değil mi siz de? Bak şu anda The Locust'la konuşuyoruz. Hello yazmış. Merhaba yazmış. You went what's up in the being like forward diyor. Arkadaşlar şu anda onunla sohbet ediyor bakın televizyonda. Bu arada her an ekrana gelebilir, korkmayın sakın arkadaşlar. Benim en iyi arkadaşım diyor. Bir dakika, bir dakika, bakalım ne olacak. Sakın ilerletmeyin. Videoyu ilerletmeden arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Çünkü ben de şu an ne olacağını çok merak ediyorum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Her an şu an ekrana çıkabilir. Evet arkadaşlar, şu anda konuşma halen devam ediyor. Bakalım konuşmanın son... Oh! Arıyor, bakın bakın arıyor arkadaşlar. Bir dakika. Oha geldi. İşte The Locust. Bu da onun kalbi. Gördünüz mü? Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte The Locust'u size tanıttım. Bu şekilde bir canavar insanların televizyonlarına giriyor. Sonra saat gece 3 oldu mu onların televizyonundan geri çıkıyor. Ve sonra şöyle bir şey rivayet de var. Onun videolarını izleyenleri sonra telefonla onu geri arıyormuş. Böyle bir şey varmış. Bakalım bizi de arayacak mı? Şu an onun bütün videolarını izledik resmen. Şimdi saatin gece 3 olmasını bekliyorum. Yatağıma gideceğim. Yatacağım. Bakalım The Locust saat gece 3'te beni arayacak mı? Evet arkadaşlar, şimdi saat tam gece 3 oldu. Telefonumu kurdum ve şimdi yatıyorum. Bakalım The Locust bizi arayacak mı? Bekliyoruz. Hadi uyuma vakti. Kamerayı şuraya sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde kapanana kadar kayıtta olacak kamera. Başlayalım hadi bakalım. Ah. Evet arkadaşlar, şu anda bir dakika, kayıtta mı kamera? Evet kayıtta. Arkadaşlar şu anda The Locust bizi arıyor. Evet The Locust. Bakın tam gece 3 oldu ve bizi arıyor. Bir dakika, görüyor musunuz? Bakın gece 3 oldu ve bizi arıyor, gördünüz mü arkadaşlar şu anda? Bakalım açsak bize ne diyecek acaba? Ne diyorsunuz arkadaşlar, sizce açalım mı? Bakın arayan The Locust. Ne diyorsunuz? Açalım mı arkadaşlar? Bu arada resimde kendisi var. Bakın görüyor musunuz? Telefonda da kendi resmini koymuş. Açalım bir arkadaşlar, bakalım bize neler diyecek. Evet açtım. Şöyle son sesi de verdim. Alo. Alo. Arkadaşlar cevap vermiyor şu anda, bir dakika. Alo. Alo. Cevap vermiyor. Alo. Alo. Yok arkadaşlar cevap vermiyor. Bakın konuşmuyor şu anda, hiçbir ses gelmiyor. Bir dakika. Alo.
Oha! Gülme sesleri geldi, duydunuz mu? Gülme sesleri geldi, bir dakika. The Locust sen misin? The Locust sen misin?
Ben The Locust'um.
Arkadaşlar ben The Locust'um diyor. Konuştu, ilk defa konuştu. Sesini duydunuz ama ilk defa konuştu. Şimdi telefonla aramasını kapatacağım. Bakalım bir daha bizi arayacak mı? Evet, şöyle kapatıyorum şimdi. Yüzüne telefonu kapatacağım. Kapattım arkadaşlar. Bakalım The Locust bir daha bizi arayacak mı? Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi kapattım. Bakalım The Locust bir daha bizi arayacak mı? Bekliyoruz şöyle. Eğer ararsa zaten... Ah! Arıyor. Tekrar arıyor. Arkadaşlar bu peşimizi bırakmıyor. Bakın tekrar arıyor bizi, gördünüz mü? Ne yapacağım arkadaşlar ben? Bu durmadan aramaya başladı beni. Büyük ihtimalle rivayet doğruymuş. Onun videolarını izlerseniz gece 3 olduğu anda sizi arıyor. Umarım televizyonumun içine de girmez. Girerse çok büyük sıkıntı. Açalım mı? Ne diyorsunuz? Hazır mısınız arkadaşlar? Açalım mı? Hadi açalım. Açtım arkadaşlar. Bakalım ne diyecek şimdi. Alo. Alo. The Locust. Sen misin The Locust? Arkadaşlar konuşmuyor ya, ses gelmiyor. The Locust sen misin? Ses gelmiyor, konuşmuyor. Arkadaşlar telefonu açtı ama konuşmuyor. Konuşsana. Konuşmuyor. The Locust sen misin? Konuşsana, cevap versene. Niye konuşmuyorsun? Oha, gülmeye başlıyor sadece. Sadece gülüyor. Beni neden gece 3'te arıyorsun The Locust? Neden beni gece 3'te arıyorsun?
Senin televizyonunun içine gireceğim.
Ne? Senin televizyonun içine gireceğim dedi. Hayır arkadaşlar, hayır, ben bununla daha fazla konuşmayacağım. Hayır. Hayır hayır, kapatıyorum, kapatıyorum. Kapatıyorum arkadaşlar, kapattım. Ben bununla daha fazla konuşmayacağım. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda televizyonumu açacağım ve televizyonun içine bakacağız. The Locust televizyonun içine girmiş mi girmemiş mi diye. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basın arkadaşlar. Bir sonraki videomu sakın kaçırmayın. Hoşça kalın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.